Herkese merhaba. Bugün Doğan Güngör'le beraberiz. Nasılsınız Doğan Bey?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkürler. Sağ olun. İsterseniz direkt başlayalım. Dün ABD endekslerinde kuvvetli bir yükseliş vardı. Ulaşım ağı şirketleri rally yapmış. Oradan başlayalım isterseniz.
Tamam, grafiği ekrana verebilirsek. Öncelikle Uber tarafından başlayalım. 7 milyar dolarlık hisse geri alım planı haberiyle birlikte %15 yükselerek tarihi zirvesini aşmış gözüküyor.
Hı hı.
Bunun grafiğine bakarsak geçmişte şöyle bir yükselen bir kanal çizmişiz. Onu açtıktan sonra da zaten kuvvetli yükselişine devam etmiş. Burada hisse tarafında işler iyi gidiyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bir de öteki tarafta Lyft. Bu da karlılığının beklentiyi aşmasıyla birlikte 2024 yılında ilk defa pozitif nakit akışı sağlayacağını belirtmiş. Bu açıklamayla birlikte %35 yukarıda. Seans öncesinde de ona yakın bir fiyatlama var. Orada tarihi bir zirve yok ama Lyft'te de işler biraz daha iyi gitmeye başlamış gibi. Kapanışlar, günlük kapanışlar 15.70'lerin üzerinde kaldığı sürece belki 18'leri orada deneyebilecek gibiyiz.
Hı hı. Çip üreticileri ve yapay zeka tarafında da hareketlilik devam ediyor. Dün Nvidia %2,5 yükseldi.
Hı hı.
Google'ın da piyasa değerini aşmış oldu. O tarafa ne dersiniz?
Evet, yani burada Nvidia'da sürekli hemen hemen aynı şeyleri tekrarlıyoruz zaten. Trend çok kuvvetli. Dipten yani düştükçe yeni alımlar geliyor. Piyasada herkes Nvidia gibi büyük bir şirketi kaçırdığını,
Kesinlikle.
sert bir düşüş gelse de alsak diye beklediklerini söylüyorlar ama o beklenen sert düşüş gelmiyor.
Hı hı. O fırsatı da vermiyor.
10 günlük hareketli ortalama bile aşağı kırılmıyor ki 10 günlük hareketli ortalama şu anda 697 seviyelerinde. Tabii ki 1.82 trilyon dolar büyüklüğüyle Google'ı bile aşmış durumda. Niye? Yapay zeka konusunda donanıma ihtiyaç olacak, çipe ihtiyaç olacak.
Hı hı.
Aynı zamanda Nvidia sadece çip değil, kendi de yapay zeka projeleri var. Yani yapay zekanın merkezinde olacak bir şirket. Tabii ki onun rakipleri var ama Nvidia önden gidiyor. Dolayısıyla çok kuvvetli bir trendi var.
Hı hı.
697 seviyesindeki 10 günlük hareketli ortalaması kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Çünkü daha önceden oradan destek almıştı. 800'lü fiyatlar, şöyle söyleyeyim, daha önce 600 hedefi olan şeyler, analistler şimdi o hedefleri 750'ye çekmişler. Son gelen şeyler de
Hı hı.
Hedeflerde 800'lü seviyelerde. Dolayısıyla oraya da yaklaşılmış gözüküyor. Bir de Super Micro Computer var tabii ki. Onu da söylememiz lazım. AI ve çip tarafında buradaki rally çok kuvvetli.
Evet, müthiş bir rally var.
Yani 350 seviyesini aştıktan sonra ocağın 22'sinden sonra çok kuvvetli gidiyor. Russell endeksini de yukarı çekiyor. Eğer bu şirket olmasaydı belki Russell endeksi tepetaklak olmuştu yüksek faiz ortamında. Ama buradaki yükselişlerle birlikte tutunuyor diyelim.
Diyebiliriz. Bugüne gelirsek Chicago Fed Başkanı yorumları haberlerde yer alıyor. Goolsbee diyor ki enflasyon birkaç ay daha hafif yüksek gelse bile bu %2'lik hedefe dönüş beklentisiyle uyumlu. Goolsbee bu durumun 2024'te faiz indirimi olmayacağı anlamına gelmediğini belirtti. Seans öncesi hareketli olan bazı hisselerden de hani daha sonradan bahsedelim isterseniz. Cisco'ya da bakabiliriz.
Evet, Cisco tabii bu biraz olumsuz tarafta. Yıllık projeksiyonlarını aşağı çekmiş. Yeniden yapılandırma dolayısıyla iş gücünü azaltacak. %5 işten çıkaracak. Yani iş gücünü %5 azaltacak. Seans öncesi de %5 aşağıda. Daha önce kapanış bazında 47'ler destek olarak çalışmış burada. Belki tekrar 47'ler destek olur mu diye piyasa takip edecektir. Yani şöyle bakalım. Şu seviyeden destek alınabilecek mi diye piyasa bakacak. Aksi takdirde piyasanın daha önce dip yaptığı seviyeler 45'e yakın. 44,5-45'e yakın. Dolayısıyla iki tane önemli destek seviyemiz var.
Tamamdır. ABD vadelileri hafif artıda. İsterseniz grafikleriyle başlayalım. S&P tarafıyla başlamış olalım.
Evet, S&P'de bir kanal vardı. O kanaldan aşağı dönüş dolayısıyla hani kar satışları son derece normal karşılanabilir demiştik. Burada 10 günlük hareketli ortalama çok çalışmıyor ama 25 günlük hareketli ortalama çalışıyor. 25 günlük hareketli ortalama hiçbir zaman kırılmadı. En sert geri çekilmelerde bile ve o ortalama yaklaşık 4935'ten geçiyor. 4935 seviyesinin biz üzerinde kaldığımız sürece bir sıkıntı görmüyorum. Kanal alt desteği aslında 4890'larda, kanal direnci de 5090'larda. Dolayısıyla bu bant arasında bir hareket olabilir. Yani yatırımcıların biraz daha negatif bakmaya başlayabileceği seviyeler belki 4950'lerin aşağısında kalır mıyız? Yani kapanış bazında bir önceki zirvenin aşağısında kalır mıyız? Belki ona bakabilirler. Şu anda bir sat sinyali yok. Eğer bir önceki kapanış bazında zirve olan 5040 üzerinde kalıyorsa olumlu kalmaya devam eder.
Nasdaq tarafına bakalım.
Bakalım.
Nasdaq zaten bir kanal içerisinde yükseliyor. Burada da 25 günlük ortalama ve kanal desteği hemen hemen aynı yerlerden geçiyor. 17.500'lü seviyeler, 17.530-540, buralar aşağı kırılmadığı sürece sıkıntı olmaz. Sanki yani gerileme olsa bile yukarı yönlü şu tarz yükselişler olabilir gibi. Dolayısıyla Nasdaq'ta yatırımcıların elinde Nasdaq kontratları ya da Nasdaq'la birlikte hareket eden hisseler varsa onlar için henüz sıkıntı yaratabilecek bir durum yok. Ama kapanışlar, günlük kapanışlar 17.500'lerin aşağısında olmaya başlarsa yeniden ele alırız.
Hı hı.
Bir de son Russell'a bakalım.
Russell'a da bakalım isterseniz.
Yani Russell'da bir harmonik formasyon vardı.
Hı hı.
Onu yaptı. Çok sert aşağı geldi ama işte bu Super Micro Computer ve 10 yıllık tahvil faizlerindeki biraz da düzeltme ile birlikte tekrardan son iki gündür kuvvetli hareket ediyor. Russell çok sert hareket ediyor. Buradaki yükseliş ve düşüşlerden faydalanmak istiyorsa yatırımcılar şey yapsınlar.
Hı hı.
Yani Russell kontratları CME'de işlem görüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla CME'deki o Micro Russell
Bizden hesap açarak bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım.
M2K koduyla işlem gören Russell kontratları var.
Hı hı.
Bu kontratlarda işlem yapabilirler. Volatilite çok fazla.
Hı hı.
Dolayısıyla ve çok da bir yere gittiği de yok Russell Endeksinin bu arada. Yani şeyden beri baktıysan 15 Aralık'tan beri bak hemen hemen aynı yerlerdeyiz.
Tabii.
2000 yani dönüp dolaşıp 2000 civarına geri geliyor. Bu demektir ki sen ne yönde pozisyon açarsan aç.
Hı hı.
En sonunda hani zararda bile olsan en azından açtığın yere geri gelebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak yatay seyre yönelik, yatay trende yönelik <clears throat> alsatlar belki yapılabilir.
Hı hı. Tamamdır. İsterseniz 10 yıllıklara geçelim. ABD 10 yıllıklarına göz atarsak 100 günlük hareketli ortalama direnç olarak çalıştı ve son 2 gündür de geriliyor. Öte yandan eski paralel kanalına destek yaptı. Ne dersiniz? Yukarı yönlü seyir devam eder mi?
Burada geçmişte önemli bölgelerde, hani bu tarz volatil bölgelerde 100 günlük hareketli ortalamayı destek ya da direnç yapmıştı.
Hı hı.
Zaten bizi izleyenlere ya da dinleyenlere her zaman şunu söylememiz lazım.
Hı hı.
Para piyasalarında herhangi bir grafiği incelerken eğer volatilite az ama inişli çıkışlı bir hareket varsa genelde üstel ortalamalara daha oturarak hareket ederken volatilitenin çok arttığı zamanlarda genelde basit hareketli ortalamalara çarparak hareket etmeye çalışır fiyatlar. Burada da volatilitenin artması ve bir anda yükselişle birlikte 100 günlük hareketli ortalamaya gelmiş ama senin dediğin gibi kanallı destek yapmış.
Hı hı.
Bu son derece normal bir durum. Burada yatırımcılar bakacak, görecek. Yani burada 4.17'lerin aşağısında bir günlük kapanış olmadığı sürece 4.16, 4.15 ya da yukarıda 4.35'lerin üzerinde bir kapanış olmadığı sürece Alıcılı ama kar satışlı yapı devam eder.
Hı hı. 4.35'ler. Hı hı.
Sat sinyali henüz gelmedi. Özellikle 4.35'in üstünde 10 yıllıklar kalırsa 4.48'e doğru hızlıca gidebilir. 10 yıllık tahvil faizine yönelik CBOT'de kontratlar vardır. Burada işlem yapılabilir.
Hı hı.
Ya da kontratlara yönelik işlem yapmazsın ama tahvil faizinin yukarı gitmesiyle birlikte Russell baskılı olabilir ya da diğer endeksler baskılı olabilir. Bunu değerlendirmek lazım. Ya da tahvil faizinin düşmesiyle birlikte diğer endeksler rahatlayıp yükselişine devam edebilir.
Tabii.
Bunlara bakmak lazım.
Hı hı. O zaman 4.17 ve 4.35 seviyelerine dikkat ettiğimizi söyleyelim. Altın tarafına bir geçiş yapalım. Enflasyon verisiyle beraber sert gerilemiştik. 100 günlük ortalamada satışlar durdu gibi görünüyor. Grafiğine bakalım.
Evet, geçmişte dipleri birleştiren çizgi aşağı kırılmıştı ve böylece kanal algısı oldu.
Hı hı.
Zaten düşüş durumunda bir kanal algısı olabileceğinden biz zaten bahsetmiştik. 100 günlük hareketli ortalamada satışlar evet durdu ve buradan tepki geliyor. Bu normal karşılanabilecek bir durum. Yani yükseliş olursa mesela bugün 1997 seviyesinde spot fiyatlar yükselişin olması durumunda belki 2005 seviyesine kadar da gelebiliriz.
Hı hı.
Ama günlük kapanışın bir 2005 seviyesi üzerinde olur mu olmaz mı ona bakmak lazım. 2005 seviyesinde olursa belki 2005 ile 2025 arasında bir fiyatlama söz konusu olabilir. Kanal desteği çalışıyor. Bir kere daha buraya değerse mesela 1980'e deyip tekrar şöyle bir ikili dip yapıp 2000'i aşarsa güzel bir ikili dip yapmış olacağından belki tekrardan şu kanalın üst tarafına doğru bile ataklar yapabilir.
Hı hı. Hı
Böyle bakmak lazım ama 2005 altında olduğu için satıcılı bölgede 100 günlük hareketli ortalaması olan 1991 ve kanal desteği olan 1981, hadi 80 diyelim.
hı.
Bunun aşağısında kalması durumunda ciddi satışlarla karşılaşabiliriz burada.
Hı hı.
1900, tabii daha önce piyasanın destek aldığı bir nokta var 1973 ama belki daha aşağıları bile söz konusu olabilir. O yüzden yatırımcıları bu konuda uyarmak lazım. Yani altın alıcılı bir bölgede değil ama destek bölgesindedir.
Hı hı.
Buradan alış yapacaklarsa yüklü bir alış değil de kademeli, yani kâra geçtikçe daha fazla alabilirler.
Kademeli olarak almak daha mantıklı olabilir gibi görünüyor. Tamam, gümüşe bakalım isterseniz. 21.90 seviyesini destek olarak söylemiştik. Hani orası tutmuş ve oradan da bir yükseliş olmuş gibi görünüyor.
Evet. Burada 21.90 desteği çalıştı.
Hı hı.
Pivot aslında 22.75 gibi bir şey. 21.90 ile 22.75 arasında hareket var.
Hı
Ve gümüşte geçtiğimiz zamanlarda da söylediğimiz gibi bir yön belli değil.
hı hı.
Trend yok.
Hı hı.
Konsolide yapı var. Evet doğru. Tepeler alçalıyor. Diplerde yani belli bir seviyede oluyor. Dolayısıyla konsolide yapı var. 21.90 aşağı kırılmadığı ya da yukarıda 23.30 yukarı kırılmadığı sürece Özellikle 100 günlük hareketli ortalamanın altındayız.
Hı hı.
Al-sat piyasası. Yani alıyorsun ya da bir satıyorsun ya da 1-2 gün sonra yerine gel.
Trade imkanı sağlıyor.
Evet. Bu bantlar içerisinde işlem yapılabilir. 100 günlük hareketli ortalamada 23'e yakın. Bunu gündemde tutabiliriz.
Tamamdır. Petrole geçecek olursak dün ABD stoklarındaki artışta fiyatların geri çekildiğini izledik. 100 günlük ortalama yine aşılamamış oldu.
100 günlük hareketli ortalama oldukça önemli. Daha önce hem kanal desteğiyle denk gelmişti. Biz 78.50 seviyesinde ve zaten 100 günlük hareketli ortalamayı göz önünde bulundurduk. Dikkat ettiysen grafiğe bak. <clears throat> Buradaki barların yapısına.
Hı hı.
Hem bu 78.50'yi hem de 100 günlük hareketli ortalamayı göz önünde bulundurarak hareket etmiş. Aynı zamanda da burada 75.50'lerde bulunan bir yatay çizgimiz vardı. Daha önce çizmiştik. Burasını da göz önünde bulunduruyor. 75.50'nin aşağısında kalırsa 73'lere doğru, 73.20'lere, 30'lara doğru bir düşüş söz konusu olabilir.
Hı hı.
Petrol şu anda alınacak bir yerde değil bence. Bu günlük kapanışlar 78.50 aşıldığı zaman alınmalı. Ha şöyle bir şey olabilir. 75.50'den döner. 100 günlük hareketli ortalamaya tekrar gitmeye çalışır. 78, 77'ye 20'ler falan aradaki o 170 centlik bölgede işlem yapılır mı? Yani zorlama olur, olabilir. Ama burada daha çok önemli destek ya da dirençlerden gelecek hareketlere oynamak daha iyi.
Hı hı.
Niye? Çünkü müthiş çalışan bir kanal vardı. Dikkat ettiysen bu kanal desteği 4 kere çalıştı.
Hı hı.
Direnç 2 kere çalıştı. 100 günlük hareketli ortalama çalıştı. Teknik çalışıyor petrolde. Dolayısıyla ara fiyatlardan değil de önemli destek dirençlerden işlem yapmak daha mantıklı olur bence.
Hı hı. Evet, eklemek istedikleriniz var mıydı?
Yani hemen hemen her şeyi konuştuk. Hisselerden de konuştuk.
Hı hı.
Çok da büyük şeyler yok bugün.
Önemli bir veri akışımız bulunuyor muydu?
Şöyle önemli bir bilanço yok. Veri akışı var.
Hı hı. Onu da söyleyelim.
Veri akışı saat 4.30'da perakende satış verileri açıklanacak. Aynı zamanda New York ve Philadelphia imalat endeksleri açıklanacak.
Hı hı.
Bugün Waller'ın konuşması var. İşte endüstriyel fabrika üretimi var, verileri var. Dolayısıyla bunlar takip edilecek ama en önemli veri enflasyon verisi geldi.
Hı hı. Geldi zaten Salı günü.
Yani bunlar onların ardından gelen ve sert bir satışta gördük.
Sert bir satış da gördük ardından.
Bu
BIST 100'de de gördük hatta.
evet.
Evet, beraberinde.
Bu veriler eğer beklentilerin çok dışına sapmadığı sürece genelde enflasyonun etkisi, enflasyon verisinin etkisi piyasada kalabilir.
Hı hı. Tamamdır Doğan Bey, çok teşekkür ederiz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese bol kazançlı günler diliyoruz.
İyi günler hepinize.
İyi günler.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.